Merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aras'tan yani Hülya teyzemden gelen hediyeyi açıyorum. Ve şu anda çok mutluyum. Gördüğünüz üzere Twiggy'den gelen bir hediye. Ve paketi çok güzel. <laughs> Birazcık yırtık. Onu da biz şey yapmıştık ama bir şey olmaz arkadaşlar ondan. Evet, hemen hediyemizi açalım. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Ve içinden harika bir flamingo çıkıyor. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Ve kanadındaki rengarenk bu tüyler çok güzel değil mi? İçinde de böyle bu şekilde bir kart çıktı. Bu da değişim kağıdı. Bu şekilde kalsın. Gördüğünüz üzere çok tatlılar. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar, ben çok beğendim. Rengi falan her şey çok güzel. Bu arada kamerada rengi böyle birazcık değişik görünüyorsa bu ışıktan dolayı arkadaşlar. Aslında böyle koyu pembemsi bir tonda arkadaşlar. Evet, şimdi de giyelim bakalım içi nasılmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda giydim ve ayağım da çok güzel durdu. Çok güzel duruyor flamingoları falan. Ben çok beğendim. Ve bu arada içi de harika. Bence siz de kesinlikle böyle bir şey almalısınız. Böyle bir mesela işte böyle bir puf almalısınız arkadaşlar. Ayrıca farklı desenleri de var. Mesela köpeklisi de var. Köpeklisi de Aras'ta var arkadaşlar. Onlar da çok güzel. Mutlaka Twiggy'ye bakın. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bence en güzel yılbaşı hediyesi de bu olmalı. Teşekkürler Hülya teyzeciğim ve Aras. Size de iyi yılbaşılar dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.